Hoş gelmişsin Heva ablam.
Hoş buldum, hoş buldum. Dedim ki Allah o niye böyle? Abi Nazife'nin kızını oğluma alayım dedim. Başka kızları alacağım ama kapımdaki kızı alayım dedim de. Bu arada bu arada çay, kahvenin yanında jelibon da iyi gitti ya.
İyi, iyi etmişsin. Allah razı olsun. Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk. E, kızın bir işi var mıdır? Okumuş mudur?
Dört yıl okumuştur. Dört dili vardır. Dört de diploması vardır.
Bak şimdi Nazife, bağlar lazım değil. Gezin. Evi süpürebileyim mi? Camları silebileyim mi? Oğluma yemek yapabileyim mi? Kara lahana dolma siz. Kara lahana yeme. Lapa, misir çorbası. Bunları yapabileyim mi? Bunlar bana lazım ba.
Heva ablam sen dışarı ne iş yapay?
O benim uşağım operatör.
Fakültede midir?
Kız ne fakültesi? Taş ocağında çalışıyor. Sen de bilmiyorsun ağzının içinde çuşa. Böyle poslu yakışıklıdır benim oğlum.